Merhaba arkadaşlar, ben yine sizlerleyim. Ee, abone olanları gördüm ama az önce hiç kimse abone olmamış bile. Ben şöyle bir şeyler aldım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Bakın. İlk önce şunları göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gibi göstereyim. Bakın göstereyim. Hangisini? Mustafa ondan sonra en son göstereceğim. Arkadaşlar bu pıt tamam arkadaşlar şöyle. Şöyle bir tane eve sürpriz yaptığı için az önce daha yeni buraya fırlattı. Ve çok ekşi, ben hiç beğenmedim. Bu ikisi tavukun olduğu için. Benim, benim de burada var arkadaşlar. Bir tane tavukun. Bakın hangisi benim? Bu benim arkadaşlar. Tavukun olduğu için çok küçük. Küçük ama çok daha. Ay yok yemem. Çok ekşi. Siz de alın bence. Sizde varsa tabii oralarda. Annem çıkartırken çok ekşi. Bakın arkadaşlar şöyle bir çikolata aldık. Bakın. Yaptım arkadaşlar, bir tane oyun oynadık. Oynadım ben çikolataları açmayacağım ben arkadaşlar öbür videoda açacağım. Ya bu da size kalsın yani, size göstermemi istiyorsanız şöyle bir şey yani. Bu arada bir sürü var arkadaşlar, annem sufle yaptı, çok güzel. Sufle yapanları çok seviyorum yani, sufleler çok güzel yani. Çok güzel. Çok güzel. Bu nasıl kaldı? Kızım bu, e, bu da var. Bakın burada böyle bir şeyler var. Şimdi çıkartmaya çalışıyorum. Bakın. Aa, elim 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 elim. Bak çıkmıyor bakın. Deniyorum deniyorum çıkmıyor ama. Arkadaşlar beni seviyor musunuz ya? Aa, bakın. Bakın. Beni sevenler varsa bir sürü abone olan arkadaşlar beni. Ya güzel. Sakı sakı sakı. Sakı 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 sakı. Arkadaşlar böyle e, yeni sevindiğim için ben de öyle yaptım. Ağzınıza boşluk getirdim arkadaşlar. Yani ben size havayı da göstereyim değil mi? Çok merak etmişsinizdir. Arkadaşlar güneş olduğu için çok fazla gözlük olamıyorum. Bakın. Soğanlar e, kısım. Soğanlar bir yere gitti ama bilmiyorum ama ben de. Bakın balkondan arkadaşlar yaşlılara bakın. Burada bir yaşlılar var arkadaşlar, ben de belki iyilik yapacağım birazdan bakın. Şöyle gösterebilir miyim arkadaşlar? Ay gösteremiyorum arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gördünüz mü? Bilmiyorum.
Şu pıs yeni göstereyim ya. Pıs pıs sevmedim. Pıs pıs pıs. Fener Haluk'ta bir tane arkadaşım var iş yerinde. Çok eee adını bilen varsa yorumlara arkadaşlar, yorum kapalı. Yorumlar belki kapalı da olabilir. Yorumlar kapalı. Çünkü benim hesabım küçük olduğu için onun için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki sene su, su almaya gidiyorum. Ben ama yakında arkadaşlar size bardak alayım ki doldurabileyim. Bakın. Suyumu aldım. İçiyorum şu an. Çok güzel arkadaşlar su. Bence su çok sağlıklı arkadaşlar. Ben doktora gidince bir tane doktor bana dedi bol bol su iç. Ben bol bol su içim arkadaşlar bu kadar iç. Arkadaşlar ben bu arada hiç su içmiyorum. Böyle bana tadı böyle şey geliyor yani. Sabah erkenden kalkınca hiç su içmem arkadaşlar. Direkt yemek yiyorum. Sonra içine su içiyorum. Vay. Bir şey oldu be. Hmm. Ben size şunu unuttum. Arkadaşlar size bakayım. Ama burası ben Hmm. Siz bunu merak ettiniz değil mi arkadaşlar? Var arkadaşlar bak. Bu, bu, bu. Bunu merak edebilirsiniz. Adam İstanbul'da bunu aldı bana yaşa göre de. Çıkartayım ki size göstereyim öyle daha iyi. Kızım böyle miydi benim? Yoksa arkadaşlar ha. Böyle mi yakışıyor bana? Öyle mi yakışıyor, böyle mi yakışıyor? Arkadaşlar dans var TikTok'ta. Onu size göstermek istiyorum. Böyle. Böyle gel gel yapıyor. Böyle utanıyorlar tamam mı arkadaşlar böyle. Böyle bak arkadaşlar yapan söylüyor mi? Böyle yapıyorlar. Böyle böyle böyle. Böyle arkadaşlar böyle işte güzel bir şeyler yapıyor. Ya sıkayım. Ay bu neredesin? Çok karıştırıyorum.
Peki. Bu limonlu arkadaşlar. Limon olduğu için ben şimdi yerine yerlerine koymak istiyorum. Arkadaşlar bakın. Orada mahvolmuş olmuş olabilir. En hangisi? Hangisi burada? Bakın arkadaşlar şimdi bir bunu bir tanesi burada, bir tanesi şurada. Ha buradaymış. Evet, size alayım da söyleyeyim. Videoda çok değişik. Böyle ben böyle koyayım. Hemen götüreceğim. Sizlerle beraber hemen gidelim. Arkadaşlar hemen. Nasıl yerlerine koymam gerek. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bir şey oluyor ya. Yerlerine koyuyorum. Çok güzel. Arkadaşlar ben yerine koydum.
Kanalı bekliyor.
Ee, şimdi arkadaşlar özür dilerim. Annem arkadaşlar telefona bir şey yaptım arkadaşlar. Benim bu hesabıma abone olsanız merak ettim. Ee, onun için dedim. Arkadaşlar öyle bir şey yani arkadaşlar. Bunu çıkartacağım. Arkadaşlar bakın ne içti. Ne içti arkadaşlar. Böyle arkadaşlar size göstereyim mi arkadaşlar? Bakın. Aman gitmiş oluyor. Çok açamıyorum.
Tamam işte. Tamam buradan gidiyor ya.
Arkadaşlar geçeyim. Annemi buldum.
Bir
Ya arkadaşlar şu an.
Abi bitti.
Bakalım.
Nereye gitti?
Her seçim kız yani. Arkadaşlar rahatsız oluyor.
Eğlence devam edecek.
Arkadaşlar ben böyle konuşuyorum yani. Size gösterebilirim size de.
Bir aksiyon figürüne dönüştüğünü hayal et.
Şimdi arkadaşlar ben acaba bunu ben nereden yapıyorum arkadaşlar?
Uçabildiğini hayal et.
Bilenlere bilen bilen varsa.
Yaşayacağın maceraları hayal et.
Bilen kim var arkadaşlar?
Baş düşmanlarını yendiğini hayal et.
Çok da biliyor ama ben e, size söylüyorum.
Power Players'ın yepyeni bölümlerini hayal et.
Hayal etmeyi bırak ve Power Plays'i izlemeye başla.
Sakızı çiğniyorum bakın arkadaşlar.
Power Plays hafta sonu akşam dokuz kırkta Cartoon Network'te.
Çok güzel.
Cartoon Network'te gün boyu sürecek muhteşem şovlara hazır ol.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz burada orada ne oyunu o, o çikolata gösterdiğim oyunu oynayacağız değil mi?
Ay yepyeni serüvenler ve yepyeni maceralar.
Oynayacağız arkadaşlar, bu kart kararında hemen size bu oyunu oynayacağız.
Tom ve Jerry Show'un kahkahalarla güleceğiniz ve en sevilen bölümlerini unutamayacağınız bir gün geçirmek için pazar keyfini sakın kaçırmayın.
Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye. Evet şimdi bir fotoğraf çekelim.
Tom ve Jerry ile Pazar Keyfi, pazar gün boyu Cartoon Network'te.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.